Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Ripple'ın kripto para birimi düzenlemesine gerçek yaklaşımı. Ripple yakın bir zaman önce kripto para birimi düzenlemesine gerçekçi bir yaklaşım başlığıyla yayınladıkları belge ile kripto para düzenlemelerine yaklaşımlarını paylaştı. Söz konusu belge kripto para birimlerinin ve blockchain teknolojisinin hızla geliştiğini, bu nedenle bu endüstrilerin yeni bir şekilde düzenlenmesi gerektiğini belirtiyor. Belgede düzenleyicilerin kripto para birimleriyle ilgili düzenlemeler geliştirirken ve yasalar hazırlarken yalnızca kullanıcıları korumayı değil, aynı zamanda yeniliklerin geliştirilmesi için koşullar yaratmayı da düşünmesi gerektiği belirtiliyor. Bunun kripto para birimi firmaları ile devlet kurumları arasında iyi koordine edilmiş bir işbirliğini gerektirdiği de ekleniyor. Ripple inovasyonun önündeki engelleri kaldırma yasasının hedeflerinden birinin hükümet ve özel sektör arasındaki açık bir diyalog oluşturmak olduğunu vurguluyor. Bu nedenle şirket kripto para birimi düzenlemesi konusunda çeşitli politika yapıcılarla etkileşime giriyor. Şirket bu tartışmaların kripto para birimi endüstrisinin fırsatlarını ve ihtiyaçlarını anlamalarına izin vereceğini ve hükümetin düzenlemesini netleştireceğini umuyor. Ağustos ayında Kongre üyeleri ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC ve ABD Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu'na CFTC, kripto para birimi için sağlam düzenleyici gereksinimler oluşturmak için paydaşlarla güçlerini birleştirebileceğine inanıyor. Cumhuriyetçiler ve Ripple yeni bir yasaya ihtiyaç olduğunu belirtiyor. Bu yıl Tom Emmer, Darren Soto ve Ro Khanna gibi Cumhuriyetçiler Menkul Kıymetler Açıklığı Yasası'nı SCA'yı tanıttı. Bu yasa bir varlığın menkul kıymet olup olmadığını belirlemek için Howey testi kullanılırken ortaya çıkan belirsizliği ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Bu teste göre yatırım sözleşmesi niteliği taşıyan her işlem otomatik olarak menkul kıymet olarak kabul ediliyor. Tasarı menkul kıymetlerle aynı kategoriye girmeyen yeni bir yatırım sözleşmesi varlığı terimini öneriyor. Bu kripto para birimlerinin bir yatırım anlaşması kapsamında piyasaya sürüldükleri için menkul kıymet olarak kabul edilemeyeceği anlamına geliyor. Ripple bu yasa tasarısının dijital varlıkları emtia olarak tanımladığını iddia ediyor. Çünkü menkul kıymetler yasaları kripto varlıklara uygulanmazsa piyasayı güvende tutmak için başka düzenleyici mekanizmalara ihtiyaç duyuluyor. Şirket geçen yıl Mitchell Conaway tarafından önerilen Dijital Ticaret Borsası Yasası 2020'ye DCEA atıfta bulundu. DCEA'ya göre dijital para birimleri emtialarla birlikte emtia borsası yasası CEA tarafından düzenlenecek. Bu nedenle kripto para birimi borsalarının faaliyetleri CFTC tarafından kontrol edilecek.
Daha önce SEC ile olan davasındaki gelişmelere yer verdiğimiz Ripple, SCA ve DCEA faturalarının geleneksel finans sektörüne uygulanabileceğini ve blockchain ve kripto para geliştirme için uyarlanması gerektiğine inanıyor. Kripto para şirketi ayrıca blockchain ve kripto para uzmanlarının yurt dışına göç etmesini önlemek için düzenleyici sanal alanlar oluşturmayı önerdi. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.